Herkesi bu YouTube kanalına bekliyoruz. Bu YouTube kanalı İsa'nın Kalbi sizi bekliyor. Rabbimiz İsa Mesih'ten ve Kutsal Bakire Meryem'den o zaman ve şimdi bize gönderilen ilahi aşk mektuplarını sunuyor ve size sunuyor. Böylece kendimizi İsa'nın göksel düğününe uygun şekilde hazırlayabiliriz. Kuzu Tanrısı. Bugün, Romanya'nın Yeni Kudüs'ün Kutsal Manastırı'nda Rabbimiz İsa Mesih'in söylediği Tanrı Sözü'nü sunuyoruz. 9 Ocak 2024 tarihli Tanrı Sözü'nden alıntı. Sadık sunak görevlilerine ve Deccal'e hizmet edenlere. Bakın, bana itiraf edenlerin yeri yok, onların yeryüzünde insanlar arasında kalma hakları yok. Çünkü büyükler tanrısızların üzerlerine geçmesine izin vermiyor ve bu yüzden şimdi onlara şunu söylüyorum. Ah, tövbe edin, siz rahipler ve rahip oğulları, sonun bu zamanında Tanrı'nın tanıklarını öldürenlerin oğulları olduğunuzu itiraf eden, sunaklarda kalan ve oğullarını yetiştiren ve onları öğrenmeye gönderen herkes için. Ah, bütün bunlar, Tanrı'nın adını taşıyan evde, kilisede krallığını kuran ve ardından Deccal'den bayramların kaldırılması emri gelen düşman Deccal ile el ele vermişler. Azizler ve artık yılın günlerinden itibaren yerlerinde olmasınlar. Ah, sunaklarda hizmet edenler ve onların büyükleri eğildiler ve o zamandan beri Tanrı'nın düşmanı bilinen kutsal bir yerde seviniyor ve onun silahlar çok iyi gizlenmiş, bu yüzden ne onları kullananlar, ne de onları kullananlar, ah, ve bunu kimin yöneteceğini bilmeyen Hristiyanların Tanrı'ya giden yolunun yok edilmesine kapalı kalplerle, çaresizce bakan çok sayıda rahip görüyorum. Onları bilinen kutsal yerden. Gözleri olan, onlarla gören, onlarla anlayacak yürekleri ve akılları olan, yeryüzünde ve kilisede hüküm süren Deccal'in işini anlayan sizler, ah, endişelenmeyin evlatlar. Bu şekilde yerine getirilmek için yazıldı. Çünkü kutsal isimlerle koltukları işgal edenlerin inançsızlığı, ah, bu inançsızlık işi büyüktür. 2000 yıl önce şöyle söylediğimde hakkında konuşmuştum. İnsanoğlu geldiğinde, yeryüzünde iman bulacak mı? Bakın, artık iman bulamadım. Benim gelişime karşı çıkanları kurtarmak için, benim gelişim için kapı bana kilitlendi. Ah, gelmesem olmazdı. Deccal'in ve Allah'a karşı gelen kullarının geleceği yazıldığı gibi, kutsal yazılarda da benim gelişim, onları levhanın altından çıkarmamı ve onlara kutsal sabrın mükafatını vermemi bekleyenler için yazılmıştır. Deccal geliyor diye yazıyor, o geldiyse ben de geliyorum. Ve siz rahipler, bugün kilisede dolaştığınız için üzgün ve suskunsunuz. Ah, kurtarın kendinizi, bir kurtuluş yolu arayın. Size karşı değil, Mesih'e karşı savaşan şeytandan sizi kurtarmak için, size kurtarıcı meleklerden oluşan ordular göndermemi isteyin.
Yeryüzünde her şeyi yapın, ancak gerçeğin yüzü olan yalanların işinin altında kalmayın, çünkü yalan, önümüzdeki günlerde kutsal giysinin altına saklananları ve aynı zamanda kutsallığa tabi olanları çok cezalandıracaktır. Aziz Yüzlü Deccal'in eseri. Gökler açılıyor ve açık duruyor ve Rab gökten bir trenle geliyor. Ah, ve Mesih'e karşı savaş çok büyük, ama bu büyük savaş Deccal'e karşı yükseliyor. Çünkü Tanrı kuzusu babanın zaferiyle gelir ve sözü güçlü bir şekilde sesinde taşıyor ve böylece düşmanlarına şöyle diyor. Ah, eğilin ve silahlarınızı teslim edin ve yerinizin sizin için hazırlandığı ve dolduğu yere gidin. Çünkü ben Tanrıyım ve siz benim düşmanlarımsınız ve düşmanların kaderine sahipsiniz. Duydunuz mu? Ruhlarında Ortodoks Hristiyan inancına sahip olan tüm halklar, Tanrı'nın yeryüzündeki sözü aracılığıyla vahiy ettiği Deccal'e karşı büyük nöbet için ayağa kalkıyorlar. Atalarının inancıyla bozulmamış tüm Ortodoks ülkeleri ve özellikle Rus halkı, atalarının inancını herkes ve herkes izlesin, burada Deccal halkı hala ellerinden geldiğince azizlerin bayramlarını yıkıyorlar. Takvimdeki yerlerine bırakıldıkları yerde. Azizlerin Mesih'in sürüsü için bıraktığı kayadan düşmelerine izin verenler, imandan dolayı bu düşüşü hak ediyorlar. Ancak onlar, Tanrı'ya ve Tanrı'ya olan bağlılıklarını ve yürüyüşlerini saptırmak için yalanın gücüyle kışkırtılan halklardır. Azizler, ah, ve bu aynı zamanda benim Romanya'mda, dirilişimden ve babamın yanındaki yerime yükselişimden 2000 yıl sonra dünyaya döndüğüm ülke içinde oldu. Rus halkı çok sayıda insandır. Ah, takvimin kutsal günlerinde bu topraklardaki kutsal nöbet sarsılmadan kalsın. Evet azizler cennette sorarlar. Ne kadar sürer, Tanrım? İşte, dünyadaki son yüzyılda cennettekilerin bu sorusu daha acı vericidir. Çünkü tüm Hristiyanlar, Deccal yüzünden yanlış yola sapmışlardır. Cennetin yeryüzündeki zamanlarında, herkes hala boş boş oturuyor ve cennetteki azizler için kutsal günlerde işlerini yapıyorlar. Bu günler artık Hristiyanlar tarafından cennette olduğu gibi kutlanmıyor. Kutsal inanç ve Tanrı'nın razı olduğu Hristiyanlar üzerindeki savaş sona erdi. İşte ben geliyorum. Rab geliyor, on binlerce azizle birlikte geliyor ve kimse onun silahından şüphelenmiyor ya da bilmiyor. Kadim geleneğe göre Hristiyan olanlar, oruç tutarak ve kutsal nöbet tutarak namaza kalkın, çünkü Rab şimdi şeytanı uyutuyor ve onu en azından son 2000 yıldır acı çektiği yere gönderiyor. Çünkü Mesih'e yer açmak ve Rab'be karşı çıkmak için Mesih'i sevenlerin yolunu kapatıyor. Cennetteki hepimiz iman mücadelesinde Rabbin yanındayız. Ah, sen de bizimle ol.
Yeryüzündeki tüm Hristiyanlar, Rabbin şeytanı yenmesi için verilen mücadelede bizimle birlikte olun, çünkü zafer geliyor, çünkü Rab geliyor. Ah, sevgili kardeşlerim, cennetteki kardeşlerinizle birlikte imanda olan kardeşler. Amin. Bu, bugünkü programın sonudur. Tanrı sizi kutsasın ve sizi kutsal kalbine yakın tutsun. Amin.
Slavite Gospoda jer je dobar, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova, Aliluja. Slavite Boga nad bogovima, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova, Aliluja. Slavite Gospodara nad gospodarima, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova. Aliluja. Onoga koji tvori čudesa velika, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova. Aliluja. Koji je stvorio nebesa premudra, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova. Aliluja. Utvrdio zemlju na vodi, Aliluja, jer je do vijeka milost njegova. Aliluja.